Kim o? sekiz, sekiz yazanları bir alalım abi sahneye. ikiye koy. Preview at. Geçmezse banla demiş. ikiye koydum. Preview attım kanka. Geç, geçmedi kanka. Toprağım yapma şimdi yanarız demiş. Hadi bismillah. Ver bakalım. Allah Allah. Biraz şanssız ilerliyoruz gibi geldi şu anlık bana. Şimdi şuna kendi profesyonel hislerimle bak. Kendi profesyonel hislerimle bunu yediye koydum abiler. Bir tane preview attım. Bak izle izle izle. Sadece sessizce bak. Bak sessizce izle. Zınk. Allah Allah. Pandora'da bir sıkıntı var ya. Olympus abim bizden bir ricada bulunmuş. üç sekiz demiş. üç sekiz abi. Tamamdır. Onun ricasını hemen verdik abi. İzle. İzle bak şimdi. Tak. Tak. Ver oğlum onu bize. Hayırlı uğurlu olsun. Olympus abim burada mısın abi? Şimdi pet, pet önemli parça abi. Pet için şöyle bir challenge yapıyoruz. <laughs> Vay ben elimi sikim yazmış. Mehmet G B getir. Alalım abi slot. iki buz beş trina demiş. Şimdi iki beş beş trinayı da beş kere gördük abi. iki beş böyle mi oluyor iki beş? Aynen. Zınk. Bu taktik de tutmadı abi. Allah Allah. Bak üç beş iki kişi aynı anda yazdı abi. Bak daha, daha koymadan yazdı. üç trina beş bu abi. Bas abi preview. Hadi bismillahirrahmanirrahim diye. Ver bakalım oradan bize bir Raptor artı yedi abi. Hayırlı olsun. Güzel. Bu Raptor bizi kurtarmaz.
O, o kim o iki dört yazan kim? İki kişi onunla. Hmm, tamam. Şimdi yakmalıkları attık abi. Ver abi Trina bu slotu ver seriden. Oğlum Shell sekiz olsa mükemmel olur bu arada. Ver abi Trina P T, P T slot abi.
A seven
sekiz iki. sekiz iki nasıl bir slot lan? Ha iki sekiz. Okay.
gonna rip it off.
U altı iki demiş. altmış iki ne la? Paspas çeker abim. altmış iki.
And I'm talking to myself at night because I can't forget.
altmış ikiden tavşanı yaptırdık mı abi bir anda?
Back and forth through my mind behind a cigarette.
Ver lan. Bir sıkıntı oldu. Kankam dört iki koy Konya plaka demiş. Orada beni kazandı bak o. Aha bak hem böyle şey de oluyor ha. Üçü birleşik. Trina'yı başa koyacağım ya. dört iki. Hemen bir hurafe. Yo Trina baş öyle olmuyor ki. Aynen başa koyacağım Trina'yı.
Every single got a story to tell.
iki dört.
Everyone knows about
<clears throat> Gel geldi abi bu item. Bak sen ak, ak. Onu okumayayım dur. Ver oğlum şunu bize.
me. I'm gonna serve it to you.
Aha oldu oldu la bastık oğlum. İşte güzel güzel güzel. kırk iki. Konya hiçbir zaman kimseyi yarı yolda bırakmaz abi. Bırakmaz. Bırakmaz abi bırak.
And if I catch it,
İlk turda Raptor'u kaçta aldık? Bana onu bir söylesenize. üç beşte. üç beşte mi aldık?
and that ain't what you want to hear.
üç beş mi dört iki mi abi sizce? kırk iki üç beş. üç beş iyidir demiş. kırk ikiden Raptor. kırk dört diyeceğim de Malatya olmuyor demiş. Verdim abi preview. Ver bir preview daha. Haydi bismillah. Ulan pedi de verse var ya mükemmel olur ha bu arada. Ver lan şu pedi bize. Güldür lan şu Mami T V'nin yüzünü. He bugün güzel kapatalım yani. Hadi lan. Ver lan. Zınk. Ah be. Iron Bow sekiz abi. Hemen slot alalım. <clears throat> Pet yandı abi. Pet sekiz olma ihtimali yok.
on bir, on iki, on üç ne oğlum? Oğlum dokuza kadar slot var. on bir, on iki, on üç yazıyorsunuz ya. beş sekiz. Abi kırk ikiden aldık. kırk ikiden bir daha almaz mıyız peki? Vallahi kırk ikiye ben bir biraz yükseldim gibi sanki kırk ikiye ya. Bir ver bakayım preview oradan. Raptor dokuz olacak demiş. Dım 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 dım. Abiler veriyorum o zaman ben bir bu. Dım dım dım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oğlum gelse var ya mükemmel olur da hadi bakalım ya. Haydi bismillah. Ver lan onu bize. Ver lan. Bak du duamı da ediyorum. Amin abi. Hadi bakalım. Ver lan o Iron Move sekizi bize. Bas lan. Bas. Geldi mi lan? Lan ne olur gel lan. Ne olur gel lan. Lan niye gelmedin ki ya? Ulan ben çok inandıydım. Buna çok yükseldiydim ya. Dinlemiyorsun ki beni. beş trina altı buz hissediyorum demiş. beş trina altı buz. Hmm. altı dokuz gelmezse banlarsın kankam demiş. altı dokuz iki kişi yazmış bak. Bak inandım ben ona altı dokuz işine. altı dokuz. Trina mı altı şey mi altı? Oğlum bunu bassak mükemmel olur ya. Oğlum al. Bismillahirrahmanirrahim. Zınk. İşte bu. İşte bu. Bas lan bas. Bas lan bu lan bu.